Evet, cümleden merhabalar. Efendim kıymetli dostlar, Hatipli'nin birbirinden değerli ve değerli iftarları. De, ya size gelmesin zaten, size gelmesi önemli değil. Ben buradan bağırırım sana. Sana buradan bağırırım, mikrofona gerek yok. Evet, kıymetli dostlar, değerli katılımcılar, tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Efendim yine Tokat Başçiftlik Hatipli Kasabası Kültür Dayanışma ve Yardımlaşma Derneği'nin geleneksel hale getirmiş olduğu on birinci geleneksel piknik şölenimiz İnşallah kazasız belasız tamamlamak nasip olur. Gördüğüm kadar her taraflarda ateşler yanıyor, kahvaltılar bir taraftan, çaylar kaynıyor. Yine her zaman olduğu gibi Hatipli'yi ve Hatipliliği yalnız bırakmayan birbirinden değerli insanların isimlerini görüyorum. Ta sekiz yüz kilometre, dokuz yüz kilometre öteden buraya gelen birbirinden değerli katılımcıları görüyorum. Onlara da isimlerini anacağız. Onların da burada zikredeceğiz. Konuşma hakkı vereceğiz. Tabii dernek yönetimimizin, değerli başkanımızın yönetiminin ve kadın kollarının, gençlik kollarının belirlemiş olduğu konuşmalar çerçevesinde yine gördüğüm kadar Başçiftlik Dernek Başkan Yardımcımız Hatipli'nin eniştesi aynı zamanda. Hakan Bey hoş geldin. Hakan Bey de aramızdalar. Evet, Bismillah diyelim, başlayalım. İstekleri olanlar varsa isteklerini alalım. Pikniğimize özel geldi, sağ olsun var olsun. Ölümsüz hale getirmek için aile fotoğrafı çekmek istiyor iseniz gel ailecek bizim de bir fotoğrafımızı çek demeniz yeterli. Evet, bu anlamda katkılarını bizlerden esirgemediği için Yıldız Medya Hamza Yıldız'a teşekkür ediyorum. Aile fotoğrafı çekilmek isteyenler yine tekrarlıyorum. Kıymetli dostlar, değerli katılımcılar, Hamza kardeşimle irtibata geçerek bizim de bir aile fotoğrafımızı çeker misiniz demesi yeterli. Evet.
Boyalı odalarında tozu olmuyor. Bir yiğit de sevdiğine varmazsa vardığı kocada da gözü olmuyor, gözü olmuyor. Of Of, şu bizim yaylalarda da sabah olmuyor, sabah olmuyor. Boyanın odalarında tozun olmuyor, tozun olmuyor. Vay muhalif. Bir yiğit de sevdiğini almazsa gülüm, gülüm almazsa, aldığı güzelde de gözüm olmuyor, gözüm olmuyor. Canım, evlerinin önünde kelem bostanı, kelem bostanı. Nazlı yar görünmüyor da acep hasta mı, acep hasta mı? Senelerdir de göremedim yüzünü gülüm, gülüm yüzünü. O da benim gibi de kara yasta mı, kara yasta mı? Vay vay vay.
Evet, sen mi varaydın? Ona ayarladım. Onu takacağım. Vallahi ben kamera karşısında konuşma işte. Haritada gezdir.
Of of, dere kenarında da bir yılan olsam, bir yılan olsam, sürüne sürüne de muhanet yanına gelsem, yanına gelsem. Yattığım yastığa da başımı koysam, başımı koysam, işte o zaman da yaralanır ey olur, ey olur yar, ey olur. Oy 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 oy, ufacık otur yarim, ufacık otur yarim, gel yakın otur yarim, gel yakın otur yarim. Helal olsun, yakışır. Tokat'a mı gidiyor, Niksar'a mı gidiyor, beni de götür yarim, beni de götür Yarim öyle git yar öyle git, dert adamı söyledi, almış ben de yanına, hem çalar hem oynadı. Maşallah. Ay babası. Oy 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 oy, yaylalarda yay olur, yaylalarda yay olur, koyunlar kuzuyla, koyunlar kuzuyla. Çok canımı yaktılar, çok canımı yaktılar, anası kızıyla, anası kızıyla. Oy huysuzum huysuzum, yıllardır uykusuzum, yardan ayrı kalalı, imanıma ben huzursuzum. Maşallah.
Halay başındakini mehter takip edecek. Ben kes dediğimde keseceksin, çal dediğimde çalacaksın. Gözün bende olacak, ayakların bende olacak. Bir, dur bekle. Daha çal demedim ki ben sana daha, dur. Önce bir alkış istiyorum bu bu. Bir alkış istiyorum abi, halay çekelim.
Bravo, bravo Birol Bey. Ay, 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 ay.
Evet değerli başkanım, buyurun.
Selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi, feyzi üzerinize olsun. Değerli belediye başkanım, değerli dernek başkanlarım, değerli misafirlerim, kıymetli Hatip'imizin güzide insanları. Geleneksel hale gelen on birinci piknik şölenimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle bugüne kadar iki bin dokuz yılından beri derneğimizi bugünlere taşıyan dernek başkanlarıma, yönetimine, ağalarımıza, siz değerli üyelerime ve Hatipli halkından Rabbim razı olsun. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Kıymetli misafirler, altı Şubat'ta görevi resmi olmayıp büyük bir depremle karşı karşıya geldik. Ölenlere rahmet, yaralarımıza acil şifalar dilerim. altı Şubat sabahı sizlerin azim ve istek doğrultusunda yüz yirmi altı bin lira bağış toplayıp afetin resmi IBAN'ına makbuz karşılığından gönderilmiştir.
bir Mart'ta görevi devralıp almaz ilk yönetim kurulumuzu bu değerli kıymetli arkadaşlarımız sayesinde A'dan Z'ye masaya yatırmış olup ilk işimiz derneğimizin tadilatına karar vermiş olup şu anda tam olarak bitmese de inşallah bittikten sonra tamamlamış olacağız. Kıymetli misafirler, yönetimle almış olduğumuz kararların başında iki bin dokuz yılından kurulan derneğimizden bugüne kadar olan bütün üyelerimizin aidat borçları incelenip şu anda hazır hale gelmiştir. Bu arada muhasebecimiz bütün hesapları bütün hesaplarını tutan Erhan Kocabay ve yönetimime teşekkür ederim. Kıymetli misafirler, derneğimizin resmi işlemleri tamamlamış olup derneğimizin resmi I B A N'ı kimseden bir kuruş para almadan derneğimizin resmi I B A N'ına aktarılmaktadır. Hayata geçirdiklerimizden birisi de gençlerimize ne yaparız diye almış olduğumuz kararla Gençlik Kolları Başkanlığı'na Nevzat Tanrıverdi atamış olup ivedik bir şekilde futbol takımımızı kurmuş olup şükürler olsun şu anda faaliyetlerine devam etmektedir. Bundan sonra da gençlerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Başka bir işimiz de kadın kollarımıza Satılmış Tanrıverdi atamış olup onlar da kendi faaliyetlerini sürdürmektedir. Kıymetli misafirler, Ramazan'ın ilk pazar olan iftar yemeğini vermiş olup derneğimizden bir kuruş para çıkmadan kampanyada altmış dört kişi ile irtibata geçilmiştir. Kampanya boyunca kırk yedi bin lira toplamış olup masraflarımızdan hariç kasamıza on üç bin sekiz yüz on T L geçmiştir. Rabbim yardım yapandan yapmayandan razı olsun. Rabbim niyetlerini kabul etsin. Değerli misafirler, resmi üye kişimiz şu anda yüz doksan dörttür. Şu anda bir çalışma yapıp yüz kişi hazır hale gelmiş olup onlar da üye yapmaya çalışacağız. Bu arada İstanbul'da aşağı yukarı iki yüz hane ve yedi yüzün üzerinde nüfus yaşamaktadır. Ve şu anda on birinci pikniğimizi yapmak üzereyiz. Almış olduğumuz kararla alt limit bin T L olmak şartıyla kırk sekiz kişi sponsor olmuştur. Toplam toplanan ücretimiz yüz on dokuz bin lira. Ayrıca derneğimizde toplanıp bu hesabı sizlere zamanla sunacağız. Burada emeği geçen başta yönetime, sponsorlarıma, üyelerimize ayrı ayrı teşekkür eder. İnşallah derneğimizi daha iyi yerlere getirmek için canla başla çalışacağıma sizlerin huzurunda söz veriyorum.
Değerli misafirler, derneğimizin kasasında yönetimi devralmadan önce yirmi iki bin Yusuf Kocabay ağalık parası şu anda hesabımıza geçmiştir. on iki bin beş yüz Ayhan Tanrıverdi hesabımıza geçmiştir. dört bin altı yüz bir önceki Kadın Kolları Başkanı Nergiz Öztürk'ten hesabımıza geçmiştir. beş bin sekiz yüz Talip Karakoç şu anda ödememiştir. Kasamız e, devralmadan önce sıfırın altındaydı. yüz yirmi altı bin deprem kampanyası, kırk yedi bin iftar yemeği, yüz on dokuz, yüz on dokuz bin sponsor parası. Toplamda üç yüz otuz altı bin dokuz yüz lira toplam paramız var. Harcanan paramız yüz yirmi altı bin depreme, depreme gitmiştir. otuz üç bin lira yemek parası, yetmiş seksen beş bin, bu tam olarak değil, hesaplattıktan sonra sizlere geniş bir şekilde sunacağız. Şu anda harcanan paramız iki yüz kırk dört bin T L'dir. Ortalama derneğimizde kesin sonuç olmayıp yetmiş seksen bin T L üzerinde paramız vardır kasamızda. Bunlar da geniş bir şekilde toplanıp inşallah önümüzdeki haftalarda derneğimize geniş toplantı yaptıktan sonra sizlere geniş bir hesap vereceğiz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Pikniğimiz hayırlı ve uğurlu olsun. Teşekkür ederim. Ayrıca burada sponsor olan arkadaşlarımıza ve bizleri yalnız bırakmayan sizlere ayrı ayrı teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Her şey sizin için. Sağ olun, var olun.
Sponsorlar söyleyeceğiz ama
Birkaç anonsu daha belirtmek istiyorum. Hatipli, Tokat Hatipli Yardımlaşma ve Dayanışma Kültür Derneğimizin on birinci Geleneksel Piknik Şöleni'nin tüm İslam alemine, Tokat'ımıza, Hatiplimize ve derneğimize hayırlı olmasını diliyorum. Tüm Hatipli kardeşlerimi ve pikniğimize katılan değerli misafirlerimizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Gönlüm isterdi ki sizlerin arasında olayım ama durum bunu böyle gerekti. Her zaman sizlerle bir olduğumu bilmenizi isterim. Sizlere canı gönülden güzel birliktelik sergileyerek hoş vakit geçirmenizi dilerim. Dernek başkanımıza, yönetimine, kadın kolları başkanımıza, yönetimine, gençlik kolları başkanımıza, yönetimine, pikniğimizin ağalarına, hanım ağalarına, emeği geçen herkese canı gönülden teşekkür ederim, başarılar dilerim. Saygılar sunuyorum. Durmuş Tanrıverdi, Hatipli Fatih Mahallesi Muhtarı.
Tokat Hatipler Yardımlaşma ve Dayanışma Kültür Derneğimizin geleneksel piknik şöleni tüm İslam alemine, yöremize, Hatipli'mize hayırlı olmasını diliyorum. Tüm Hatipli kardeşlerimi ve pikniğinize katılan değerli misafirlerinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Büşürüm muhtarı ve kendimi bir Hatipli olarak biliyorum. Her zaman sizinleyim. Bizim gönül bağımız kuvvetlenerek devam edecektir. Gönlüm isterdi ki sizlerin arasında olayım. Haberim bugün oldu. Her zaman sizlerle bir olduğumu bilmenizi isterim. Sizlere canı gönülden güzel birliktelik sergileyerek hoş vakit geçirmenizi dilerim. Dernek başkanımıza, yönetimine, kadın kolları başkanımıza, yönetimine, gençlik kolları başkanımıza, yönetimine, pikniğimizin ağalarına, hanım ağalarına, bizlerle bu bağı kuranlara, emeği geçen herkese canı gönülden teşekkür eder, başarılar dilerim, saygılar sunarım. Osman Şahin, Büşürüm Köyü Muhtarı. Evet, değerli başkanım, yönetim kurulu, denetleme kurulu üyeleri, kadın kolları başkanı, yönetim ve denetleme kurulu üyeleri, Hatiplimizin ağaları, hanım ağaları, gençlik kolları başkanı, değerli katılımcılar, çok kıymetli hatipler.
Ses.
Bugün gerçekleştireceğiniz Tokat Hatipli Yardımlaşma ve Kültür Derneği on birinci Geleneksel Piknik Şöleni programımıza rahatsızlığım nedeniyle katılamayacağım. Nazik davetiniz için çok teşekkür ediyorum. Hatipli'nin güzel insanları, birlik ve beraberliğiniz daim olsun. Piknik şöleni programımızın güzel geçmesini temenni ediyorum. Allah'a emanet olun. Sizleri saygıyla sevgiyle selamlıyorum. Cevdet Avşar, Başçiftlik İlçe Milli Eğitim Müdürü. Sağ olun, var olun.